Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Pet Crafts oynuyoruz. Yani petleri işte hayvanları birleştiriyoruz. Arkadaşlar ben bu bir tane ben birleştiriyorum. Bunu saymayacağım hiç. Arkadaşlar bunu hiç ellemeyeceğim. Ben bunu hatta geleyim arkadaşlar. Bunu ben arkasına atayım bunun. Hayır ya. Ben o zaman gel bir sen. Ben bunu istemiyorum tamam. Arkadaşlar ben bunu hiç kullanmayacağım, tamam mı? Sadece böyle şey bunları kullanacağım. Onu saymayacağım yani ben. Kendim hiç saymayacağım. Onu hiç saymayacağım. Kendim hiç saymayacağım arkadaşlar onu. Boşuna. Buradan bir şeyler arttırabiliyormuşuz. Bu 100 liraya arttırayım bunu. Artık altın mı geliyor? Ah! Şuna hiç saymayacağım arkadaşlar. Onu artık... Hayır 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 hayır. Hayır. Gelsen. Hayır. Neyse işte boş verin. 5 veriyorum. Arkadaşlar yani boş verin ya. Küçük bir şeyden ne olacak? Şunu ver şimdi ben. Civciv şu altın civciv şu. 700 lira istiyor. Yeah, tavuk geldi. Altın tavuklar geliyor burada. Altın tavukları 2 lira 2. Şey yes 300 lira oldu. Ha, o 300. Aa, şunu alayım bir. Bu ne? 7 oldu. Ne oldu şimdi 7 olunca? Ey bunlar ikisi neden üst üste? Ne oldu şimdi? Durun biz bu durunca var mı be? Ha biz durmayacağız. Durunca şey oluyor. Arkadaşlar hadi be. Of. Şu zaman bunlar kaç lira? Bu ne? Şunları birleştirelim. Hemen bir 40. Ha ha oldu oldu. Tamamdır, yay. Tüm hepsi bu oldu artık, daha kolay olacak. 6 lira veriyormuş bunlar arkadaşlar. Öbürleri kaç? Sen kaç? 10. Tamam. 10 lira veriyor bunlar. Aa, şu şeyler kaç veriyor? Onlar var. 10 A. 10 A I veriyor. 10 A I. Sonra yine 500 lira mı olsun? Kaç lira veriyor bunlar? Uy. Çok iyi, kızgın. Kime kızdın abi? Hemen 1000 lira mı? 1000 lira istiyor. Bunlar bir tane kaç lira? 10 lira. Burada şu anda 10 tane olsaydı her bir tane olunca 100 lira alacaktı. Bu kaç lira veriyor? 16. Az.
Ver. Altın civcivleri birleştik mi? Sinirli kuş. Bu kaç sinirli kuş kaç veriyordu? 20 mi veriyordu? 29. Evet arkadaşlar. Ya bu ne? Ya bu ne? Burada yumurta çıktı. Ne yapayım ben yumurtayı? Arkadaşlar. Para daha önemli. Onun için bundan daha çok şeyler gelsin artık. Sonra şöyle bir şeyler alacağım işte. Baksana. Arkadaşlar artık hep bunu yapacağız. Sonra yeni tavşanı birleştireceğiz. Tavşan kaç lira veriyor? Bakayım. Oo. İşte artık bunu alacağız. Bunu yapınca ne oldu şimdi? Sen gider misin? Bunu yapınca ne oldu şimdi? Ömer'im bunu yapınca ne oldu şimdi? Ben böyleyim ya. Bunu yapınca ne oldu şimdi? Bunu yapınca ne oldu şimdi? Bunu yapınca ne oldu şimdi? Çok saçma. Yanlış şey yaptım. Bu ne ki ya? 8 yazıyor üstünde. Öyle diyorlar. Arkadaşlar daha çok. Aa, bunlar 15 veriyordu. Yok. İşte az önce bunu uçurdum. Uçurabiliyoruz mu böyle? Ay. Çık. Ne yapıyorsun civciv? Hain civciv. Civciv hırsızı. Civcivler hırsızmış arkadaşlar. İşte civcivler hırsız oluyormuş. Tüm herkesin evlerini soyuyorlarmış. Sonra 5 kuruş bırakıyorlarmış. Hı? Bu ne? Ya bu ne ya? Şundan 300 lira lazım. Oha. Üst üste geliyorlar. Bazıları üst üste geliyor. Bazıları üst üste geldikleri için şöyle. Tamam mesela. Gel. Şimdi sen gel. Evet arkadaşlar. Ben tavşan hırsızıyım. Tüm tavşanınızı çalacağım. <laughs> Aa. Keşke yüz. Gel sen de şimdi. Bu kaç lira, kaç vuruyor? Buraya şunu alayım arkadaşlar. Bu kaç? Kaç lira veriyorsun? Bir 100 falan veriyor. Bu ne? Yay. Bunun üstüne durabiliyoruz mu? Hayır hayır. Neyse. Her yer tavşan oldu işte. Tavşanı ne yapayım ben? Daha hızlı.
Arkadaşlar. Şu ortaya hiç gitmiyorum. Ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Dur. Git. Git. Ya. Git. Adamların mekanında bir şey götürebiliyoruz mu? Çalabiliyoruz mu adamların mekanından? <laughs> Evet, çok saçma olurdu. Bak şurada yeni başlayan birisi var. Sadece davuk var, davuk. Hayır. Bunu alacağım. Hadi. Buna bas. İyi, artık hepsi bu oldu. Bu. Bunlar da bu. Yine bu. Hemen. Hemen. Şu ne işe yarıyor? Çıkın. <laughs> Abi üstüne atabiliyoruz mu ya? Üstüne atayım o zaman. Bu ne ya? Saçma sapan şey. Ben bunu böyle yapacağım arkadaşlar. Böyle de böyle yapacağım abi. Arkadaşlar sonra böyle de böyle yapacağım. Hiç şey. Böyle yapacağım. Sonra bu ne? Ne oldu ya? Ben bundan birleştireceğim. Gel ya. Nereye gidiyorsun? Geç şuraya. Sen gelmiyorsun, sen geç. Git oraya. Aa, ben mi götüreceğim biraz ya? Yumurta. Hemen bu yumurta kocaman tavşan yumurtasını da ve köpke geldi. Köpek. Bu da çağırdı gibi böyle. Şu bu arada durum artık şey. Onlar gelsin artık. Oo! Geldiniz arkadaşlar önünüzde şöyle. Bu köpkeyle birleştirelim. Şu şeyi de hiç önemsemeyeceğim ama 13 lira çalışıyorum burada. Bir şey istiyordu. Bu kaç lira? 300 lira veriyormuş. Arkadaşlar bu hemen bunu böyle yapalım arkadaşlar. Ve ne çıktı? Ana. Bu bu kadar da eğlenceli değil mi? Evet. Hemen arkadaşlar. Şunları bak da şöyle yapsak olacak ya. Hayır bunu koyalım.
Seni istemiyorum köpek. Hemen bunu da çalalım. Buraya koyalım. Sonra bunu çalıp bunu yapalım. Sonra bunu çalıp bunu çalalım. Hem arı olsun. Artık köpekler geliyor. Bu arı kaç lira veriyor? 1000 lira mı? 1000 liraya yakın bir şey veriyor. Dur. Şu köpekleri birleştireceğim. Şunu şey yapayım bir. İşte şurada 6 tane yapmışım ya. Neyse arkadaşlar. Hemen geçelim burada birleştirelim. Hey! O nasıl oldu? Onu gözümün önünde oldu bu arada. Sen de şöyle birleş. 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 Evet. Evet. Şöyle yapıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra bunu arı yapacağız. Arı da uçacak. Ya köpek nasıl arı oluyor ya? Kütüphane köpek olmuş.
Engin bir şey söyleyeceğim. Engin bak hapşırayım mı?
Aa, bu ne? Baksana. Ya yapma şunu ya.
Bu pet monster'a benziyor.
Değil ama.
Neden?
Yanlış yapıyorsun. Hadi. Yes, artık bunlar geliyor. Bunlar da çok kolay işte. Bunu yapacağız. Şey durun bir ya. Benim param biriksin arkadaşlar. Ben burada bir şeyler bakayım. Tüm her yer dolsun arkadaşlar. Mekan dolsun. Kendimi aşağı atabiliyor mu? <gasps> Tamam. Parkur. Buradan. Çok kolay. Adım yazıyor. Arkadaşlar böyle suyun üstüne geçtik. Roblox. Ne alaka? Aha. Bayraklarla ilgili. Hep bayraklarla ilgileniyorum. Birinci sırada kim var?
Birinci sırada hangi bayrak var ya? İkinci sırada Hong Kong var. Burada Romanya var. Vietnam var. Hollanda var. Burada altıda göstermiyor. Sonra Belarus var. Bu ne? Meksika var. Sonradan Tayland var. Hiç Türk yok mu ya? En iyi rapçi. Evet arkadaşlar, bugün videomuz da bu kadar da hep, ama durun arkadaşlar. Bitirmeden önce buraya bakmam lazım. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar da hepinize görüşürüz ve bay bay.